Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürmesi hikayesi. Kazan, Kayser Salur Ayası ve diğer beylerle karlı dağlarda ava çıktıktan sonra bir ulak 10.000 düşmanın geldiğini söyler. Kazan daha sonra 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 ve 90 bin düşmanın geldiğini öğrenir ancak hiçbir zaman korku hissetmez. En sonunda 100.000 düşmanın geldiğini duyduğunda abdest alır ve namaz kılar. Hazreti Muhammed ile Hazreti Ali'ye dualar eder ve düşmanı alt eder. Bir gün ava çıkan Kazan yalnız başına avlanmak isteyerek askerlerini geri gönderir. Ancak avda başarısız olur ve geri dönerken ordusunu sandığı ışıkların peşinden gider. Kazan'ın lalası Lala Kılbaş da onu takip eder. Kazan yedi yer evreninde meşale gibi yanan bir ejderha ile karşılaşır. Ejderha kokusu ve tütüşüyle Kazan'ın korkusunu arttırır. Lala Kılbaş'a danışarak ejderha ile mücadele etmek mi yoksa kaçmak mı daha iyi olur diye sorar. Lalası Kazan'ın er yiğit olduğunu düşünerek ejderhanın üstüne gitmesini önerir. Kazan er olmanın hilesiz bir mücadeleyi gerektirdiğine karar verir ve ejderhayı okuyla uyandırır. Kazan ejderha ile karşılaşır ve ejderhayı uyandırmak için ok atar. Uyanan ejderha Kazan'a saldırır ve Kazan Allah'a yalvararak kurtuluş için dua eder. Allah'a yalvaranların mahrum kalmayacağına inanan Kazan için bir kaya oluşur ve Kazan kalkanı ve mızrağı ile ejderha ile savaşır. Kalkanı ejderhanın ağzına doğru yuvarlamasına izin vermez ve Kazan kayanın kuytu yerinde tutunarak ejderhaya karşı koymaya devam eder. Kazan ejderhaya karşı savaşır ve onu öldürür. Ejderhanın kanı Kazan'ın bir gözünü kan çanağına çevirir ama Kazan gözünü kendine namert olarak itham ederek kılıcı ve oklarıyla ejderhayı öldürür. Ejderhanın yedi başını kesip ağzına hançerini, kılıcını ve bıçağını saplayarak üzerine oturur. Lala Kılbaş yanlışlıkla Kazan'ın ejderha tarafından yutulduğunu düşünür ama aslında Kazan ejderhayı yenmiştir ve yedi başını kesmiştir. Kazan ejderhayı öldürdükten sonra Lala en iyi ustaları bulup ejderhanın derisini yüzdürür. Kazan ejderhanın derisinden giysi, silah ve aksesuarlar yaptırır. Padişah Bayındır'a gitmek için yola çıkarlar. Ancak insanların Kazan'ın ejderha olduğunu düşünmesi nedeniyle tepkiler alır. Padişah ise Kazan'ın iyi bir adam olduğuna inanır ve ona güvenir. Karabudak da Kazan'ın karşısına çıkıp eğer ejderha olduysa kendisini yutmasını ister. Karabudak Kazan'ın karşısına çıkıp ona ejderha olduğunu söyler ve onunla bir söyleşi yapması gerektiğini söyler. Kazan atından iner, Karabudak'ın beline kılıcını bağlar ve Bayındır Han'a ejderhayı öldürdüğünü söyleyen Karabudak'ın yanına gider. İç Oğuz ve dış Oğuz Kazan'ı karşılar ve Bayındır Padişah'ın yanına getirirler. Kazan, Bayındır Padişah'ın ayaklarına kapanarak ejderhadan yapılmış bir gölgelik diktirir ve padişahı 7 gün boyunca konuk eder. Dede Korkut bu olanlardan sonra Kazan'ın eşsiz bir yiğit olduğunu söyler, boy boylar, soy soylar, dualar okuyup koşmalar söyler.